Burada arazi çalışmalarımızda uzun zamandır NASA ekibiyle birlikte yaptığımız arazi çalışmaları da son derece önemli. Yine arazi çalışmaları sırasında bu tür işlerimizi kolaylaştıracak, örnekleri depolayacağımız, soğuk zincirleri kurabileceğimiz bir sistemin olması burada çalışacak herkes için son derece önemli olacak. Bu nedenle yalnızca NASA ekibiyle yapılacak çalışmada değil, bundan sonra yapılacak tüm çalışmalarda herkesi kapsayacak, bağdaştıracak, sinerji yaratacak bir merkez olmalı. Üniversitede araştırma yapan, bu konuda çalışan, hem lisans ve lisansüstü eğitimdeki öğrencilerin de rahatlıkla kullanabileceği bir alan olacak. Dünyada buna çok güzel benzer örnekler var. Bunlar da gölün çevresinde de kolaylıkla oluşturulabilecek alanlar var. Altyapı var ve potansiyel var. Olmaması için hiçbir neden yok. Artık böyle bir ihtiyaç olmalı. Belki Türkiye için ilk oluşabilecek, oluşturulabilecek bir örnek olmalı. Bunun yanı sıra gölle birlikte, yani merkezle birlikte jeoturizmle hareketlenecek jeorehberlik kavramlarını da geliştirmek istiyoruz.
Laboratuvar deneylerinin gerçekleşmesi açısından bir özel alanda bir bilim merkezine ihtiyaç doğduğunu gördük. Sayın Bakanımıza talimat verdikten sonra Beyaz Adalar kısmında bilim merkezi projemizi tamamladık.
Bilim merkezimizin mimari proje kısmını tamamen alana uygun bir şekilde tasarladık. %100 ahşap, Beyaz Adalar kısmında gerçekleşen deneyler, işte numune alımları, diğer üniversitelerden gelen hocalarımızın Beyaz Adalar kısmında tamamen kapalı olduğundan ötürü gerçekleşen bilimsel çalışmalara yakın olmasından ötürü Beyaz Adalar kısmında planlıyoruz. En az 3 kilometre uzaklıkta bir yerde tasarlanacak. Hassas alanın uzağında bir yerde gerçekleşecek. %100 doğal ahşap bir yapımız olacak. Hem alana da yakışan bir mimarisi olacak. %100 ahşap belirttiğim üzere. Buraya gelen öğrenciler ve hocalar burada yapılan çalışmaları da yerinde görmüş olacaklar. Hatta içerisinde küçük bir vizyon odası olacak. Laboratuvar kısmı da mevcut olacak. Hocalar alana geldikten sonra aldıkları numuneleri hemen anında sonuçları elde etmek için bilim merkezindeki laboratuvar, tasarladığımız laboratuvar kısmında numuneleri alıp ve orada değerlendirmeler yapılabilecek, hızlı sonuçlar elde etmiş olacaklar. Türkiye'deki üniversitemiz ve NASA'nın da yapmış olduğu çalışmalar doğrultusunda NASA'da bu bilim merkezini kullanabilir bir vaziyet haline getireceğiz. Bu bilim merkezi tamamlandıktan sonra alana gelen ziyaretçiler bu alanı gezdikten sonra bilim merkezine de uğrayıp hem bilimsel çalışmaları görmüş olacaklar, hem yapılan çalışmaların koruma altında nasıl bu gölün korunduğunu bizzat yerinde görmüş ve incelemiş olacaklar. Bu bir fırsat Türkiye'nin tanınması için.